Bir gün Keloğlan yine odun topluyormuş. Anacığıma daha iyi yiyecekler alayım, diye düşünmüş. Her gün topladığı odunun iki katını toplamış. Sırtlamış, yola koyulmuş. O gün hava pek sıcakmış. Sıcak bir yandan, ağır yük bir yandan, Keloğlan iyice bunalmış. Dibinden soğuk bir su kaynayan çınarın altından geçiyormuş. Suyun serinliği yüzüne vurmuş. Bir soluk almak için yükünü yere bırakmış, derin bir uf çekmiş. İşte tam o sırada, suyun kaynadığı yerden bir kara adam çıkmış karşısına. Adamın bir dudağı yerde, bir dudağı gökteymiş. Ödü kopmuş Keloğlan'ın. "Benden ne istiyorsun?" diye bağırmış adama. Korkudan tir tir titriyormuş. Adam, tatlılıkla, "Beni sen çağırdın," demiş. Keloğlan, "Ben kimseyi çağırmadım, sırtım acıdı da bir uf çektim," deyince adam, "Benim adım Of'tur, çağırdın da geldim işte," demiş. Keloğlan'a bir kutu uzatmış, "Al bu kutuyu, senin olsun. Sakın ona, açıl kutum, demeyesin," dedikten sonra gözden kaybolmuş. Keloğlan kente varmış, odununu satmış, anacığına iyi yiyecekler almış köyüne gelmiş. Anası, oğluna elindeki kutunun ne olduğunu sorunca Keloğlan başından geçenleri anlatmış.